Elazığ İl Genel Meclisi'nde 2023 yılı bütçe tasarısı görüşüldü. 2023 bütçesi 698 milyon 254 bin lirayla oy birliğiyle kabul edildi.
İl Genel Meclisi Kasım ayı oturumları 2023 yılı bütçe tasarısı görüşmeleriyle devam etti. Elazığ İl Genel Meclisi 2023 yılı bütçe tasarısı görüşmeleri İbrahim Şerbet'in başkanlığında gerçekleşti. Komisyona havale edilen 2023 yılı bütçe tasarısının ardından komisyon tarafından hazırlanan rapor İl Genel Meclisi'ne sunuldu.
Kıymetli arkadaşlar, gündemimizin 3. maddesinde 2023 yılı bütçesiyle ilgili bir maddemiz vardı. Komisyona havale ettik. Komisyon raporunu, çalışmasını yaparak raporu hazırlayıp makamımıza sundu.
2023 yılı bütçe taslağı okunarak meclis üyeleri bilgilendirildi.
Taslak bütçe üzerinde yaptığımız çalışmalar neticesinde 03 teşebbüs ve mülkiyet gelirlerinden 3 milyon 840 bin TL gelir geleceği tahmin edilmiş ancak bu gelirin 8 milyon 840 bin TL 05 diğer gelirlerden 485 milyon 470 bin TL gelir geleceği tahmin edilmiş komisyonumuzca bu gelirin 574 milyon 470 bin TL ve yine 06 sermaye giderlerinde 90 milyon 794 bin TL gelir tahmin edilmiş ancak bu gelirin 111 milyon 794 bin TL olarak gerçekleşeceği tahmin edilmiştir. Bundan dolayı 583 milyon 254 bin TL olarak hazırlanan taslak gelir bütçesinin 698 milyon 254 bin TL olarak gerçekleşeceği öngörülmüş olup gider bütçesine de aşağıda belirtilen gider kalemlerine ödenek eklenmiştir.
Meclis üyelerinin görüş bildirmesinin ardından oylamaya geçildi.
Mehmet Darılmaz, Halim Beyaz Elma, Mehmet Ali Aytekin, Mehmet Hanifi Coşkun, Turgay Aksoy, Mithat Gündüz, Sultan Kaya.
İl Genel Meclisi 2023 yılı bütçesi 698 milyon 254 bin lira gelir ve 698 milyon 254 bin lira gider ile oy birliğiyle kabul edildi.
2023 bütçemiz oy birliğiyle kabul edilmiştir. Memleketimize, Elazığ'ımıza, köylerimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.